İnsanları kiliseden ve dinden soğutmaya çalışıyorlar ve bu yüzden kutsal kitap aleyhinde kitaplar, makaleler yazıyorlar.
Evet.
Bazı cahil Müslümanlar da bu uydurmalara kucak açıp kutsal kitabın özgünlüğüne leke sürüyorlar. Cahil diyorum çünkü durumu idrak edemiyorlar.
Hmm.
Gaflet içindeler. Bırakalım ateistler diledikleri kadar kitaba meydan okusunlar.
Hı hı hı.
Ancak Kur'an'ın özgünlüğüne tanıklık ettiği kutsal kitaba iftira edip meydan okumak, Müslümanlar için çok zararlı ve faydasız bir eylem.
Evet.
Ah.
Ee, konuyla ilgili bir sorum olacak. Ee, aklıma gelmişken hemen onu sorayım. Ee, bazı kişiler Barnaba İncil'i diye bir İncil'in varlığından söz ediyorlar peder. Nedir bu Barnaba İncil'i? Kısaca açıklar mısınız?
Ee, Barnaba İncil'i...
Bu İncil şu anda sizin elinizde olan kutsal kitapta var mı yoksa yok mu?
Hayır, hayır, yok, yok, yok. Aslında isterseniz ben buna Barnaba İncil'i yalanı diyorum.
Yani öyle bir İncil yok.
Hayır, tabii ki öyle bir İncil yok.
Demek ki Barnaba İncil'i bir palavra.
Aslında bu konuya değindiğiniz iyi oldu. Ben de ne zamandır söz etmek istiyordum. Madem sordunuz cevap vereyim.
Buyurun.
Arap ansiklopedisine danışalım. El Mevzu El Arabiye Muyassara. Bakalım Barnaba İncil'i hakkında ne diyor?
Hı hı hı.
B harfine bakacağız. Barnaba. İşte burada, sayfa üç yüz elli dörtte yazılı.
Yani İslami bir başvuru kitabı mı kullanacaksınız?
Elbette, dedim ya Arap ansiklopedisi.
Evet, ansiklopedi özel kitabı.
Evet. Evet, işte burada. Barnaba İncil'i. Tamamen uydurma bir kitap olup, on beşinci yüzyılda bir Avrupalı yazmıştır.
Hmm. Hmm.
Mesih zamanındaki Kudüs'ün politik ve dinsel ortamıyla ilgili tasvirlerinde büyük yanlışlıklar vardır. Hazreti İsa'nın Mesih olmadığını onun ağzından dillendirir. Yani İsa'nın kendine ben Mesih değilim dedirtiyormuş.
Hmm.
Evet, peki kimdir Mesih okuyalım. İsa aslında gelecekte Mesih olacak Muhammed'i müjdelemeye gelmişti.
Hmm. Sevgili izleyenler, az önce duyduklarımız Barnaba İncil'inin kutsal kitapla yakından uzaktan ilişkisi olmadığını bize açıkça göstermektedir. Teşekkür ederiz. Konumuza dönebiliriz.
Evet, parantezi kapayabiliriz.
Buyurun.
Ee, böylece el yazmaları konusunu bitirmiş oluyoruz.
Evet.
Yani sorduğunuz soru yanıtlandı.
Evet ama bir de Kur'an-ı Kerim ile ilgili el yazmalarını sormuştum peder.
Eh, evet.
Kur'an kodeksleri ile ilgili bilgilerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Elbette. Çünkü e, ulema ve Kur'an uzmanları e, el yazmaları hakkında pek çok yazı yazmışlar.
Evet.
E, iki önemli kodeks var el yazmasının.
Hı hı hı.
Birinci kodeksin adı Semerkant yazmasıdır.
Evet.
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 Semerkant yazması şu anda British Museum'da bulunuyor. Affedersiniz, e, Türk Müzesi'nde.
Türkiye'de.
Türkiye'de.
Tamam.
Müzenin adını söyleyeyim, Topkapı Sarayı. Türkiye'de, İstanbul'da.
Topkapı Sarayı'nda, Türkiye'de, İstanbul'da.
Tamam mı?
Tamam.
El yazmasının hicretten sonra otuz iki yılına ait olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Bu da milattan sonra altı yüz elli dörde denk düşüyor.
Hı hı.
İsterseniz yazmanın tarihinin doğrulanması kısmına geçelim. Şu anda konumuz bu değil.
Hı hı. Hı hı.
Ee, aslında sekizinci yüzyıldan kalma bir el yazması. Ee, yani hakkındaki bulgular başka türlü olamayacağını açıkça gösteriyor. Çünkü Haccac İbni Yusuf Sakefi'nin mushafı ama görüşler farklı.
Hı hı hı.
Yine de bu konulara girmeyelim.
Peki.
Bu el yazmasında noktalar, harekeler yok. Tek aksan var. B harfi de T harfi de aynı, tamam mı?
Hı hı hı.
Tek bir noktayla istediğiniz harfe çevirirsiniz.
Ama bunun noktaları yok.
Hayır hayır, hiç noktası yok. Noktasız.
Peki harekeleri var mı?
Onlar da yok.
Ne noktası ne harekesi.
El yazmasının bir kopyasını çıkardım.
Öyle mi?
İşte müzedeki el yazmasının bir kopyası.
Evet. Hı hı hı.
Bu yazı şekli kufi.
Hı.
Ne noktası var ne de işareti.
Hı hı.
Zammeler, fethalar, kesreler, seddeler yok.
Evet.
Bu bir ayet. Bu da başka bir ayetin kopyası.
Hiçbirinde noktalar ya da işaretler yok.
Ve işaretler yok.
Evet.
Bu da üçüncü kopya. Bakın burada da birkaç ayet var. İşte böyle. Ayet örneklerini gösterdiğim bu el yazması şu anda Semerkant'ta. Pardon, Türkiye'de. Adı Semerkant yazması. İşte bakın.
Peki izleyiciler bu yazmaya ulaşabilirler mi?
Elbette herkes tarafından bilinen bir el yazması bu.
Öyle mi?
Hatta Türkiye'deki müzede sergileniyor.
Web sitesinin adını verir misiniz lütfen?
Aa tabii, hemen vereyim. w w w nokta geocities nokta com.
w w w nokta geocities nokta com.
Evet.
Evet. G E O C I T I E S nokta com.
Oradan indirsinler.
Peki.
Ben de oradan aldım.
Hı hı.
Evet, devam edelim. Bu el yazmasıyla günümüzdeki Kuran arasında ciddi farklılıklar var.
Ne tür farklılıklar bunlar?
Tam yedi yüz elli farklılık desem inanır mısınız?
Örnekler vereyim mi?
Lütfen verin.
Peki. Örneğin Ali İmran Suresi yetmiş sekizinci ayet.
Hı hı.
El yazmasındaki Ali İmran Suresi ayet yetmiş sekiz. Yani Semerkant yazmasındaki ayette tam olarak şöyle diyor. Sana Allah katındandır derler. Bile bile Allah'a karşı yalan söylerler.
Hı hı. Hı hı.
Ama bugünkü Kur'an'ı açarsanız şöyle yazıldığını görürsünüz. Allah katından olmadığı halde, burası eklenmiş, Allah katındandır derler.
Hı.
Bile bile Allah'a karşı yalan söylerler. Bu ekleme niye?
Hı hı. Hı hı.
Bu kısım korunmuş levhada var mı? Peki şimdi bu orijinal el yazmasının onların iddiasıyla Hicri otuz ikinci yıldan kalma olduğunu varsayalım.
Hı.
O halde tarihi gerçeği Osman İbni Affan'ın kopyası, kopyanın gerçek metni bu.
Hı hı.
İyi ama az önce belirttiğim ek neden yapıldı?
Hı.
Bir başka örnek, En'am suresi altı yüz kırk altı. El yazmasında Yahudilere iç yağlarını haram kıldık diyor. Ama bugünkü Kur'an'da aynı ayet Yahudilere tırnaklı her hayvanı haram kıldık. Onlara sığır ve davarın sırt, bağırsak ve kemik yağları hariç iç yağlarını da haram kıldık demekte.
Hı.
İşte şu anda Semerkant'ta bulunan yazma bu. Affedersiniz, İstanbul'da, İstanbul'da.
Hı hı. Evet.
İstanbul'da.
Evet.
Bugünküyle arasında yedi yüz elli fark var. Bir örnek daha. En'am suresi yüz kırk birinci ayet. Çardaklı bağları, tatları, çeşitli ekin ve hurmaları yaratan odur. Orijinali bu.
Hı hı.
Bakalım bugün Kur'an'da nasıl? Çardaklı ve çardaksız bağları, tatları, çeşitli ekin ve çardaksız kelimesi orijinalinde yok.
Hı hı.
Peki niye eklenmiş? Acaba bu kelime korunmuş levhada var mı?
Hı hı.
Eğer yoksa kim böyle bir şeye cüret edebilir?
Evet.
Pekala. Son olarak Ali İmran ayet otuz beş, ayet otuz yedi. Bu dilediğine rızık veren Allah katındandır.
Hı hı. Hı hı.
Bugünkü bu Allah katındandır. Allah dilediğine sayısız rızık verir. Neden değişik?
Hı.
Ezeli ve ebedi olan korunmuş levhanın ürünü değil mi bu kitap?
Öyle.
Ona ek ya da değişiklik yapılabilir mi?
Bana çocukken öyle öğretmediler.
Peki ne öğrettiler? O şerefli bir Kur'an'dır ve korunmuş levhadadır. Korunmuş levhadaki şerefli bir Kur'an'dı da neden değiştirildi öyleyse?
Hı.
Birinci el yazması bu. Yani Semerkant yazması.
Evet. Evet. Bir el yazması daha var demiştiniz.
O el yazması da Londra'da bulunan yazma.
Evet.
British Museum'da saklı.
Peki.
Tarihi Hicri yüz ellinci yıl, o zamandan kalma. <clears throat> Hicri ikinci yüzyıldan. Miladi takvimle yedi yüz yetmiş ikiye karşılık geliyor. Bu da işaretsiz, ikinci yüzyıldan kalma olmasına rağmen.
Hı hı hı.
İşaretleri ve noktaları